Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lego oyun videosu çekeceğiz. Başla Beray.
Ee, Ay benim evime hırsız girdi. Tamam tamam hemen ilgileneceğim sonra. Siz şurada bekleyin reçeteyi alın.
Benim de evime hırsız gi- girdi. Tüm eşyalar, tüm eşyalarımı çaldı.
Benim sen de şurada raporla bek.
Sen de şurada bekle.
Ben, benim de evim darmadağın etti gidip her altınımı çaldı.
Tamam siz de köşede arkadaşlarınızın yanında bekleyin.
Benim de evimdeki hayvanları çalıp çocuklarımı ç- şey yaptı, e, çaldı.
Tamam siz de bekleyin.
Benim de evime hep hırsız giriyor ya. Şikayet etmeyi bekliyorum her zaman ya. Hep hırsız giriyor benim evime.
Tamam ilgileneceğiz sizle sonra.
Hadi bizim karn, hadi arkadaşım.
Bekle dur. Şimdi çıksın.
Hadi biz restoran.
Ha, ha. Uyuyormuş bu şimdi şurada şöyle.
Bu da uyuyormuş. Temizlikçi de. Gece olmuş bunlar çay içiyor. O da temizliyormuş görmemiş.
Siz burada bekleyin. Ben sizi almaya geleceğim. Tamam.
Hadi.
Neyse restoranta gidip hırsızlık yapayım bari. Restoran kapalıymış.
Aa benim de tuvaletim geldi.
Restoran kapalı şimdi.
Şey pardon kızımızı alabilir miyiz?
Hadi gidelim aşkım.
Alın alın cezası bitti. Kızım gel. Anne benim çişim geldi.
Restoran kap...
Hadi kızım. Geç hadi burada yapalım tuvaletimizi.
Evet ne istemiştiniz?
Yam yam. Yaptık.
Eh, restoran kapanıyor.
Aa biz yemek yiyecektik.
Başka zaman. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hadi biz de eve gidelim.
Bunlar gitsin şimdi elimden.
Aferin.
Sessizce gideyim hırsızlık yapayım bari. Şuradan pizzaları alayım.
Pizzalar çalma zamanı.
Popcorn alayım.
Hemen bunu görmüş. Hemen alalım.
Acaba paralar var mı? Evet paraları da alayım.
Hı? Nani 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 nani.
Eyvah hırsızlar geliyor. Elime tencere alayım.
Aa.
Bam bam.
Hayır yapmamış. Nani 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 nani.
Hemen şurada dondurmalar var mı? Dondurmalardan da alayım bir tane. Hayır bekle dur.
Nani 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 görmüş. Nani nani Nani.
Hayır.
Nani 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 nani.
Hayır.
Tutuklusunuz. Mecbur.
Bir polis ver bana, bir polis ver bana.
Bunları şimdi gidip yiyin.
Neyse ben de bunları yerine koyayım bari.
Aa, hadi ama tıkılsana şuraya.
Her yeri dağıtmış.
Her yeri dağıtmış hırsız. Hadi geç bakalım içeri. Geç tutuklusun ya.
Şunları şuraya koyayım.
Hmm, kızdırma beni ha.
Pizzaları da yerine koyayım. Bunun yeri burası değil ki. Hmm.
Ben hemen gideyim. Ee, ben çok yaşlıyım ya. 10 yıllık polis, polisim ben.
Evet. Tutuklular yakalandığına göre videomuzun sonuna geldik. Videonun devamı başka bir gün devam edecek.
Evet. Ee, görüşürüz.
Evet, görüşmek üzere.
Ee,